Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ee, dünkü videomuzda söz verdiğimiz gibi ama yanımızda arkadaşımız yok. Ama ya ablası izin vermiyor oynamasına. Yakın zamanda gelir inşallah. Ee, arkadaşlar şimdi bugün ne yapacağız? Bir şurada şöyle gidelim bir. Bak arkadaşlar, burada köpek köpek ve kedilerimiz var. Ee, bunların hiçbirini G mod'dan almadık arkadaşlar. Hmm, dur lan, şu zile basan be. Dur lan. Hiçbir şey olmuyor, siktir. Evet arkadaşlar. Ee, evlere gidelim. Evet, burada sandık var, hiçbir şey yok. Arkadaşlar, buradaki köylülerin hepsi öldü zombi tarafından, yarısı da benim tarafımdan. E, golemi de öldürdüm çünkü herkese çok bulaşıyor. Köl, köylülere falan da çok bulaşıyor. Ve ben de öldürüverdim. Arkasından da köylüler öldü zombiler tarafından. Köyde bir tek bana kaldı. Bu ne lan? Bunu niye yaptınız oğlum? Saçmalığa bak. Ben de çıkamıyorum ki şöyle kapılardan. Evet arkadaşlar. Şöyle gezinsek mi ki ya? Bir dur bekle. Şimdi geziniriz. Şu gizli yerime gideyim bir. Orada güzel maden var. Gel Beyza. Evet arkadaş, arkadaşlar bizim Beyza diye bir e, kuzenim var. E, kulakları duymuyor arkadaşlar. İşte onun kulakları duymuyor, konuşamıyor. Daha küçük. iki yaşında falan. Arkadaşlar iki buçuk. Evet, iki buçuk yaşında. Evet, arkadaşlar hiç duyamıyor. Bir tane cihaz taktılar. Onunla da az çok duyuyor. Az yani. Evet arkadaşlar. Geçmiş olsun be, geçmiş olsun diyebilirsiniz arkadaşlar yorumlardan. De beğeni atarsanız sevinirim. Like atın. Ben de buradan çıkamadım lan. Ben ne yapacaktım? Dur bekle. Heh, tamam anladım. Bir tane elmas var zaten. Köyden buldum. Oha lan, bu ne? Ben buradan şunu alayım. Şunu alayım. Bir de şunu alalım. Bir de eli alalım. Arkadaşlar bir de kemik alalım. Belki bir yerde bir şey buluruz. Şunu da alalım. Yeter bu kadar. Meşaleyi de alalım. Şunları at gitsin. Şunu koyalım bunları da. Arkadaşlar yakın zamanda hemen ay, her şeyi düzenleyeceğim bu evdeki. Hem arkadaşım gelince de e, oynarız, onunla düzeltiriz. Ya, nereye geldim ben böyle?
Evet arkadaşlar. Ve şu anda burada efsane şeylerimiz. Ne yapıyorsunuz la? Boş ver ya. Buradan bir geçelim. Şuradan track crafting table. Crafting table. Elim şuna basalım. Ha işte. Ne? Ben ne yapacaktım lan? Şunu şuraya bir alalım. Şuraya alalım. Heh, tamam. on iki tane odun ne lan? Bu oyunun yapımcısını hiç sevmiyorum ya. Of ya. Şuradan bir kazma yapalım mı diyeceğim de. Ee, hangi kazma? Mecburen bundan yapacağız ama. Dur bekle. Ee, demir kazma. Aga be, bir tane demir eksik. Abi keşke bir tane demirimi harcamasaydım ya. Al işte ya. Mecburen şu yukarıdan kazmamızı alacağız. Of. Neyse şurada bir yerdeki şey var. Dur ya, taştan de, taştan yapalım. Taştan yapalım daha iyi lan. Hem demir de alabiliriz. Şu gizli yerimize bir gidelim. Arkadaşlar burayı ben nasıl buldum bilmiyorum. Bir şekilde buldum. Ve meşale nerede? Ben buraya meşale koymuştum ya. Nereye gitti? Hmm. Yanlış yere geldik. Ee, şöyle git. Ben şu şeylerden de nefret ediyorum ya. Heh, şurası. Ben burada neden çıkamıyorum? Al. Şuradan çık. Heh, geldim. Evet. Burada demir var. Ben demirler nereye gitti? Ha, buradaymış. Hemen şuradan şunu alalım. Hı, al işte ya şey. Ben neden böyle hep uğraşıp duruyorum ya? Ben şunu şuraya koyuverelim. Evet, yakında burayı bir zenginleştireceğiz. Köylü, köylü de getireceğiz. Ya da başka bir köye taşınacağız arkadaşlar. Hmm. Şimdi biz buradan gidersek karşımıza bir zombi bir şey çıkacak. Evet arkadaşlar, biz e, kolay moddayız. Çok kolay da değiliz. E, ama her şey İngilizce. Mantığa bak ya.
Ben Türkçe almıştım, İngilizce olmuş. Neyse şuraya da bir meşale atıvereyim. Evet arkadaşlar, bunda öbür elimize alma yok. İşte benim en sinir bozucu bu. Öbür elimize alabilseydik her tarafı aydınlatabilirdik. Ama işte yok. Ya, bu böl- bölümlerin sonunda kesinlikle ben Nether'a gideceğim. Gideceğim ben bu Nether'a. Hmm, kas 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 kas. Hadi lan. Hadi hadi. Tamam yeter bu kadar kömür. Hadi arkadaşlar gidelim. Şöyle diyeceğim de burası büyük bir yere benziyor. Yanlışlıkla şey. O ses neydi lan? Heh. Of, ona demir var. Şuraya koyalım da. Çok fazla gitmeyeceğim. Şu demirleri de aldık mı gideriz artık ya. Demir kazmayı. Şuradan da bir çıkalım. Burada da demir varmış lan. Burada bu kadar çok demir olduğunu bilmiyordum da. Ben hep böyle durumlara düşmek zorunda mıyım ya? Hemen şuradan artık bir gidem. Evet, buradan gidiyorduk. Dur bekle, şuradan bir çakmak. İnşallah çıkar la şansımıza. Çıkmadı. Çıkmadı. Çıktı mı lan? Yok, çıkmadı. Çıkmadı. Aa, çıktı la. Abi, hiç kazmakla uğraşamam. Vallahi hiç kazmakla uğraşamam. Evet arkadaşlar, şuradan bir çıkalım direkt. What? Sen bir öl ya. En, en gıcık kaptığım şu küçük zombiler. Şimdi ben buradan bir çıkayım. Ha, çıktım. Her tarafta neyse söylemeyeceğim. Evet arkadaşlar. Ee, evimize girelim. Şurada uyuyalım lan. Uyu. Evet arkadaşlar, şu yanımızı neden boş bıraktık? Çünkü e, arkadaşım gelince oraya yatak koyması için. Ay, ben canım gitti lan benim. Boş ver. Ezan okunuyor ya. Ha, tamam. Şunu şunu yer değiştireyim. Birleştir on altı tane. Şunu da şuraya koy. Tamamdır.
Şunları da bir sandığa bırakalım ya. Sandık yetmiyor. Koy, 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 koy. Yok şunu koymuyorum. Bunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy. Bunu koy, bunu koy, bunu koy. Yanlışlıkla dışarı attım lan. Nerede? Ha, orada. Ben burada hep hep atladığımda canı gitmek zorunda mı? Hmm. <clears throat> Tamam, meşaleler de burada kalsın ha. Şunları yerim belki. Yok ya, yemem. Hemen şuradan bir geçelim diyeceğim de geçemiyoruz ki. Şurayı da kapat ya. Evet arkadaşlar. Hiç kimse yok ya. Canım sıkılıyor benim. Oh canım gitti. Evet arkadaşlar, bu evin hepsinde sandık olmak zorunda mı? Evet. Karnım acıkmış ya. Giyeyim geç. Oltam da kırıldı ya. Balık tuta tuta kırıldı oltam. Aa, inek var. İneği öldürem ya. Ben attım yanlışlıkla. Ya neden gidiyorsun? Oyun bug'a girdi. What? Oyun bug'a girdi. What? Oyun bug'a girdi lan. Oh. Gidiyordu lan yine. İnek nereye gitti ya? İneği kaybettik. Al işte. Ha orada. Selamünaleyküm. Son duvarın eti inek. Evet şunu bir pişirelim. Doğru. Bu. Hemen şurada pişireceğiz. Evet arkadaşlar şurada pişirelim. Ama bir tane et var ya. Bir tane et yeter mi? Aha girdi. Evet. Tam tamına orada. Gel. Gel. Ne zaman pişeceksin? Hadi piş. Pişsene lan. Piş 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 piş. Arkadaşlar az sonra videomuzun sonuna gelelim. Hadi lan pişsene. Piş. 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 Pişsene ulan. Ha pişti lan. Evet. Selamünaleyküm. Sen mi istiyorsun? Dur bekle. Ben bunlar hala isim vermedim ya.
Ne yapıyorum lan? Bunu ben daha yeni buldum. İlk, ilk önce şunu buldum. Ondan sonra bunu buldum. Ondan sonra bunu buldum. Ondan sonra bunu buldum. Evet, bu kadardı. Hadi size bay bay. Et yok. Köpek et yok. Ben şunları bir düzenleyeyim ya. Bu ne abi? What? Saçma. Ben şunları bir düzenleyeyim. Arkadaşlar az sonra video bitsin. Şunu koyayım, video bitsin. Hı. Gel lan buraya. İlla buradan atlamam mı gerekiyor? Evet, şimdi bunların hepsini kaz. Şimdi bunları <laughs> kazmakla uğraşacağız. Kaz kaz kaz. Hepsini kazmaya gerek yok aslında. Öyle bir çakallık yapakoyalım. Hepsini kazmak gerek yok. Yarısını kazan. Evet arkadaşlar, bu videoya bir e, bir haftada e, yüz elli like gelir ya. Değil mi? Gelir. Gelsin. İnşallah gelir. Arkadaşlar şimdi bunu ay yanlışlıkla şey koydum. Neyse boşver. Bunu koyuver. Aynı şekilde koy. Şunu bir kıram ya. Bu köyde hiç kimse kalmadı ki golem ölünce. Ben varım burada. Ben buraya neden çıkamıyorum ya? Heh, çıktım. De, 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 de. Kaptım. Ben bunu burada tutmak zorunda mıyım? Neyse. Evet arkadaşlar, şurada videoyu bitirelim. Evet. Burada mı bitirelim? Arkadaşlar bu videoya bir haftada yüz elli like gelirse bu serinin yeni yeni videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Hepinize güle güle.